Alemlerin düzenine mi güçleri yetecek de kıyametin kopmasına mani olacaklardır? Meariç suresinin 3. ayeti kerimesi: O azap yüksek dereceler sahibi olan Allah tarafındandır. İşte onun için Meariç burada geçtiği için yüksek derece ayetin suresi, yani sure bu Meariç ismini almıştır. O azap yüksek dereceler sahibi olan Allah tarafındandır. Her şeyin bir sonu olduğu gibi bu alemlerde bir gün son bulacaktır. Her yaratılanın bir gün yok olacağı bir zamanı vardır. Kıyametin de kopacağı bir zamanı vardır. Bu kıyamet kopacağı zaman Allah'tan başka ulu ve yüce olmayan, yücelerin yücesi, eşi ve emsali bulunmayan zatın da tek ortağı olmayan yüksek dereceler sahibi Allah tarafındandır. Allah-u Teala insanlara olacakları açıkça anlatmakta ve insanlara hakkı göstermektedir. İnsanları kurtuluşa ve felaha davet etmektedir.